Merhaba arkadaşlar. 18 Ekim Pazar günü Diyarbakır Altılısıyla sizlere bol şanslar diliyorum. Umarım sizlere yardımcı olabilirim. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Diyarbakır Altılısı'nın ilk ayağında arkadaşlar son yarışını çok beğendiğim 7 numaralı Bağrı Yanık birinci atım arkadaşlar. İkinci atım 5 numaralı Demir Turbo. Demir Turbo'nun önde boş kalması halinde kazanmasını bekliyorum aslında ama yine de dediğim gibi 5-7 kafayı 2 at önde görüyorum arkadaşlar. Bunun yanında eğer ki at ararsanız 4 numaralı Yükselim, mesafe biraz kısa olmasına rağmen yarışın süratli tempoda gitmesinden dolayı 3. at olarak öneriyorum arkadaşlar. Avan 1 numaralı Avan favorisi henüz Diyarbakır'da bir başarısı olmasa da Avan'da 4. at olarak öneriyorum arkadaşlar. 5. at olarak ararsanız 2 numaralı Oğlum Seymen var arkadaşlar. Siz tuttuğunuz atlar varsa yanına ekleyin ama ben 5-7 geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkinci ayağa geliyorum arkadaşlar. Burada ikinci ayakta arkadaşlar birinci atım 4 numaralı Trestable. İkinci atım 2 numaralı Anatolian Storm. Üçüncü atım 1 numaralı Alperen Han. Dördüncü atım 10 numaralı Kupizaro. Beşinci atım 6 numaralı Amigdala. Ve bombam arkadaşlar 12 numaralı Sabuncu Han arkadaşlar. Siz tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben bu şekilde geçeceğim. Gelelim 3. ayağa arkadaşlar. 3. ayakta 2 numaralı Float Girl birinci atım. 4 numaralı Geyikli ikinci atım. 1 numaralı Balıkçı Faik 3. atım. 5 numaralı Deha Batur 4. atım. Ve 7 numaralı Christopher 5. atım arkadaşlar. Bu şekilde geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar 4. koşuda 5 numaralı Sema Hatun'u tek tutuyorum. Rakip olarak da 1-2'yi görüyorum arkadaşlar. Daha sürpriz ararsanız 4 numara. Ama ben 5 numarayı tek atacağım arkadaşlar. Gelelim 5. koşuya. 5. koşuda takibimde olan 7 numaralı Rio 1. atım arkadaşlar. Bu at son yarışında dışarı sapmıştı. Bugün kazanmasını bekliyorum. Rakip olarak da 2 ve 3 numara. Çetebaşı ve Gün be Gün. Gün ve Günüm. Gün benim günüm arkadaşlar. Rakip olarak görüyorum. Ama ben de 7 numaralı Rio kazanır. Rakip 2-3.
Son ayağa geldiğimizde arkadaşlar, son ayakta Baba Mercan bugün kazanmasını bekliyorum. 10 numaralı Baba Mercan birinci atım. Rakip olarak da Sinoş ve Deli Faruk'u görüyorum arkadaşlar. Ama ben 10 numaralı Baba Mercan'ın bugün kazanmasını bekliyorum ve bu 3 atın kapalı 3 atın yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle.